Bugün Minecraft'ta canlar ya bakayım Semir. Neredesin? Heh, burada. Hızlı mısın?
Bye bye.
Peki. Bugün <laughs> Minecraft'ta canlar hayvanat bahçesi işleteceğiz.
Aa! Oğlum boşuna mı biniyoruz biz bu bisiklete?
O çok yavaş. O çok yavaş. Bence onu bırak. Şimdi ne diyor?
Bir dursana. Bir dur. Bir dur. Bir dur. Bir dur. Bir dur. Heh, tamam ben bunları alacağım şimdi.
Bekle. Onlar ama bir şey değiştirmiyor. O bize rota gösteriyor.
Kes.
Şimdi canlar bakın. Hayvanat bahçesi biraz uzak. Onun için direkt hız efektlerimiz var zaten. Hızlı hızlı gidip her şeyi halledeceğiz. Oo, welcome to zoo. Bir şey verdim sana.
Verdi.
Ne verdi?
Bak bunu.
Evet. Gel bakayım. Bak Hüseyin diyor ki ee, hayvanların habitatından çok ayrılma, onları aç bırakırsın diyor. Sakın onları alayım gibi salaklık yapma, döverim seni. iki yüz para onlar.
Paramız yok ki zaten. Neyini alacaksın ha?
Olacak. Ah, yemek geldi mi?
Zümrüt falan verdi ya. Hmm.
Aa, bana zümrüt vermedi. Yusuf Emre verdi zümrütü.
Çiğ sığır eti verdi. Sen, aa senin etini verdi.
Aa, çok... Yaprak var mı yaprak?
Var.
Heh. Şimdi bak şimdi şu buna sağ tıkla. Heh. Bak.
Aha.
Bak para verdi bak. Yerde para çıktı. Amacımız, ben buna verdim. Bunları canlar böyle besleyip sen diğer hayvanları beslesene.
Gidiyorum.
Şimdi burada zürafalarımız var. Yusuf nereye gitti? Fillere mi gidiyorsun? Filler yaprak yiyor bu arada. Ben aslanlara gittim. Aslanlar yemek geldi, al bakayım şunu koçum benim. Hop sen de gel. Acıktın mı? Vay koçum benim. Sen de al.
Kaç param oldu yazmıyor ki ama.
Oğlum şey e, hayvanları besleyince düşüyor ya para.
Nasıl?
Hayvanları besleyince para düşürüyor onlar.
Ha o zümrüt işte oğlum ya.
Heh. E, bu arada Yusuf Emir, buradaki hepsini ev, e, besledin mi?
Hayır şu üç besleyemedim onu.
Tamam. Aslanlarda bir tane aç olan olması lazım. Onu beslesene. Çünkü benim etim yetmedi.
Ya zürafa mı bu?
Zürafa yaprak yiyor. Evet.
Yaprağım yok ki.
İşte o yüzden e, şimdi gidip biraz satın alacağız. Sen önce şey yap ama.
Aslan nerede?
Şurada. Bir tane aslan aç orada. Bir de girişte solda Yusuf Emir şey var. E, çitalar var. Çitalara gel. Ben besliyorum. Bu arada Hüseyin bunlar açlıktan ölebiliyor. O yönden haberin olsun. Riskli işler. Dikkatli bakmamız lazım bunlara. Kaç paran var şu an senin?
yirmi beş.
yirmi üç. Oo, bende kırk beş var, çok iyi. elli olacak şimdi. Tamam. Gel. Şimdi dükkana gidelim. Bunları besledim ben full.
Yazıklar olsun.
Gel. Şimdi bak Hüseyin burada nelerle beslendi yazıyor bak gel. Mesela bak bu muzla besleniyor. Bu karpuzla. Aa, bizi bir şey değil mi? Bayağı yaprak depolamamız lazım ha. En fazla yaprak yiyorlar. Antarktika'yı iki yüz paraya açıyoruz. Yağmur ormanı.
Buraya iki yüz.
Oo, daha açamayız onları ya. Şimdi ben seni şeye götüreceğim Hüseyin. Sen dümdüz gel buradan.
Niye öyle tenha tenha yollardan gidiyoruz?
Eee çünkü dükkan orada. Bak tabelalar da var.
Ha.
İstersen tabelaları okuyabilirsen ben direkt ezbere biliyorum. Gel. Zıplarsan yavaş gidersin e, doğru biliyorsam.
Öyle. Denendi.
Bakalım. Animal Red. Heh, burası Hüseyin hayvan kurtarma yeri. Gel bakayım. Bak fiyatlar direkt şurada yazıyor bak. Tanesi on. Tanesi on. Buradan hayvan satın alıyorsun e, şeye basarak. Ne alalım? Hayvan alalım ya da önce yemek alıp ondan sonra mı hayvan alsak?
Bence yemek alalım.
Yemek alalım değil mi? Evet. Par- artan parayla artık alırız. Solda bisiklet yeri var. Daha hızlı bisikletler satıyor. Sağda da şey var. Dükkan. Yemek satıyor. Bak bunların hepsi bir lira.
Bir. Bir lira, bir lira, bir lira, bir lira yaprak mı alıyorsun sen?
Ben Evet, bir tanesi boşa gitti bir yaprak.
<gasps> Aa.
Yapacak bir şey yok. Sen de arkadan et alsana, et.
Lan. Lan. Oğlum sen harcayınca benim de param gidiyor.
E ver o zaman, ver parayı bana ver. Ver, ver, ver bana.
Bir bassana.
İşte kırk beş param var. kırk dörde düştü.
Ben orada durunca ben de satın almış sayıyorum. O yüzden al.
Tamam. Oğlum parayı sen aldın. Git et al arkadan. Ee, karpuz almamıza gerek yok çünkü karpuz için gereken hayvan daha elde etmedik.
Ah be.
Ama ona daha bence yetmez oğlum.
Aldım, altı tane var.
altı tane zaten iki defa besleyebiliyoruz.
Tavuk, tavuk eti de var ama bende beş tane.
Ama tavuk etiyle beslenen şeyle beslenmiyor ki, etle beslenmiyor ki.
Besleniyor, besleniyor kardeşim. Gel göstereyim sana.
Bak. Bak aslan, aslan ve turuncu yünlü bir şey. Aslan ve turuncu...
Kalın öyle.
Sorgulama. Ee, yirmi param olsun. Ama bir dakika Hüseyin. Ben biraz e, ilaç da alacağım.
Ne ilacı o?
Vallahi medicine yazıyor. E, bilmiyorum. Yani hasta oluyorlar büyük ihtimalle. Bu arada on üç tane yaprak, on üç tane tavşan eti var. iki tane hayvan alabiliriz. Alalım mı iki tane hayvan?
Ya yani o işi bilmiyorum şu an. Farklı bir hayvan olsa belki.
Ama farklı bir hayvan açılacak mı direkt orada? O da var. Fok balığı var.
Orada bölgesi var mı?
İşte bölgesi yok. Hani o açılıyor. Belki bölge açılıyordur direkt. Ama yo, yeni bölgelerde ayrılıyor. Yok buradakiler şimdi dur. Ee, aa yok, elime yumurtası geliyor.
Yeni bölgede var hocam. Ben sana söyleyeyim. Tamam ama yumurtası yeni bölgede açılan bir yerde.
Evet evet.
Yani o, işte o yüzden şu an gerek yok o işe.
Elimde bir zürafa, bir aslan var. Bunlardan almışım. Aslanlardan para kazanabiliyoruz ya besleyip.
Ne oldu? Arkamda kaldın. Tozumu yutuyorsun şu an.
Vuramıyorum ki arkadaş buna ya.
Tozumu yuttun.
Zıpladım, yavaşladım kardeşim. Sorgulama. Oğlum yaklaşacağım ben sana. <laughs> Ya dur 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 dur.
Aynen.
Yusuf dur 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 dur. Taş atam. <laughs> Ezik.
Yazık kafasına. Şu an, şu an senden fena halde utanıyorum ya.
<laughs> Ama sen ağlıyorsun. Şimdi ben hemen aslanı canlar bir canlandırayım.
Ya bu zaten, bu adam zaten, bu adam zaten yemek yemiyor yani.
Zürafayı. Bu arada üzerinde simge yoksa beslemekle zorlama. Etin boşa gider. Üzerinde simge olması lazım besleyebilmek için. Bakayım.
Etim boşa falan gitmiyor. Direkt yemiyor eti.
Bazen yiyor ya. Çok nadir yiyor ama para da vermiyor o durumda. Mesela bak buradakilerin hiçbiri aç değil. Zürafaları beslememiştik. Sen zürafalara gitsene. Ben de hemen burada yeni gelen aslanımızı besleyeyim. Aslan Bey. Oğlum ben buraya bir tane aslan spawn ettim. Nerede o? Ya dedim ama aslan tavşan eti yemiyor diye ya.
Ya yiyor.
Şu eti versene bakayım sen bana, kırmızı eti.
Şu an veremem.
Arkandayım.
Paramı çökme.
Yok bir şey yapmadım.
Parama çöktün.
<laughs> Al hadi. <laughs> Eti.
On, ben on tane, on tane vermen lazım. iki tane verdim ben buna.
İki tane veremezsin oğlum.
Verebiliyorum.
O zaman ama şey acıkmış, doyurmuşsun ama şey olmamış. Ee, bir tane saymış.
Paramı ver.
O bende vallahi para yok.
Yazık kafana.
Bak bunlar geliyor ama yemiyor şu an ya. Acaba yeni çağırdıklarım direkt tok şekilde mi geliyor? Senin hiç be bes beslemediğin var mıydı bir tane?
Onu bilmiyorum işte. Bence
Orada zürafalardan.
yok.
Bu arada yok, bu aslanları şu an besleyemiyorum. Ee.
Oğlum yeşil bar varsa besleyemezsin zaten.
Direkt bar yok üstünde.
O zaman da besleyemezsin.
İşte onu diyorum. Direkt bar çıkmıyor. O zaman ne yapalım şimdi? E, kaç param var?
yirmi üç.
Bir şey diyeyim, bence iki tane daha hayvan alalım.
Hadi bakalım.
Bence iki tane daha hayvan alalım. Hatta sen al. Sende yetki var, bana T P olursun.
Yok.
Ben burada şey hayvanlar için bir e, ağaç ev yapacağım.
Ne al ya? Ağaç ev ne oğlum? Ne alacağım ben peki, hangi hayvan alacağım?
Yani istediğini al. Bizim elimizde olanlardan birini al. Hatta iki tane al. yirmi lira olsun, kâra geçelim bir dahaki seferde. Canlar ben hemen şuradan biraz ekipman yapayım. Lazım olur şimdi, bir şey olur. Elimin altında odun bulunması lazım. He, Teams. Bak aynen Yusuf Emir. Oyun diyor ki çitalar e, tavşan eti yer, aslan kırmızı et yer yazıyor direkt burada.
Boş mesela.
Yazmış, yapacak bir şey yok. Şimdi acıkan var mı bakayım? Açık büfe geldi. Oğlum geliyorsunuz da yemiyorsunuz ki. Vermiyorum size. Acıkın öyle geleceğim. Ya filleri hiç düşünen yok ya kardeşim. Fil alalım bir tane ya. Vallahi bir tane fil alalım ya.
Allah fili hiç düşünmedim ben de. O yüzden iki tane aslan aldım.
Oğlum direkt adam ete oynamış ya. O kadar etimiz yok ya.
Var oğlum, on tane attım sana. Nasıl yok ya?
Gel bakalım. Koy aslanları.
E nasıl koyuyorum?
E sağ tıklıyorsun oğlum.
Ben sağ tıklayamıyorum ama sen tıkla.
<laughs> Ezik. Oo, oğlum bir şey diyeyim mi? Burada kavga çıkacak, ben söyleyeyim sana.
Bana da öyle geldi biraz.
Vallahi diyorum burada kavga çıkacak. Aslanlar arası savaş çıkacak.
Olur, olur ya. O, olur yani, olur.
Aha acıktılar acıktılar. Tık. Bakayım tavşan eti. Tavşan eti verilmiyor. Cık, denedim.
Olmuyor demiş ya oğlum adam, adam zaten.
bir liramı çaldın.
Öyle bir şey yapmadım.
on dört lira. Ödül geldi. Ne ödülü geldi?
Nasıl yani?
Bana ödül gelmedi. Sana sana geldi mi ödül?
Ö, ö, ödül, ödül mü?
Kaç liram var?
dokuz.
Dedim paramı çalmış. Zürafaları yeni besledik.
Yok.
Kimler? Filler acıkmıştır. Yaprak yok değil mi sende?
Yok. Gidip yaprak alsam iyi olacak ben.
Bence sen git biraz daha yaprakla e, normal et al. Tavşan.
La dokuz param var zaten.
E, bir tane yaprak boşa gitti.
Nasıl boşa gitti?
Kazara yere koydum. <laughs> Elimde olan bir şey değildi valla. Hop hop. Son bir defa da çitalara bir bakayım. Çitalar aha acıkmış. Gel bakayım. Teşekkür ederim. Sen, sen de aynen siz de acıkmışsınız. Şu an yirmi dokuz liram var. Oğlum bir lira nereye gitti? Benim bir liramı kim çaldı?
Yedim. Bence orada bıraktın.
Oğlum imkanı yok ya. Dur bakacağım. Yo burada da değil. Paramı çalmışsın.
Alaka yok. Ben senin paranla. Bana ne kardeşim senin parandan ya?
Hem sende nasıl dokuz lira var ya?
Dünya seni Dünya senin etrafında dönmüyor, tamam mı?
Birader senin nasıl dokuz liran var?
Haberin olsun.
Senin nasıl dokuz liran var?
Dünya, dünya senin etrafında dönmüyor.
Bak tamam, Yusuf Emin'in yalan söylediği belli. Hemen bir şey de uydurmaya başladı gene.
Alakası yok. Çünkü bir lira niye bende var? Bir şeyler aldım çünkü.
Sende niye dokuz lira var?
Yiyecek, yiyecek aldım çünkü. bir liraya tanesi.
Ama sen... Hayır. A dur. Bak matematiğimi çalıştıracağım. Sen bana ne dedin? yirmi üç liran var dedin. İki tane hayvan aldın, üç liran kalmıştı. Bir tane hayvan besledim, beş lira sekiz. Benim de paramı çaldın dokuz. Getir lan o parayı.
Alakası yok bu arada, onu da söyleyeyim size.
Getir lan o parayı.
Öyle bir şey yapmadım. Yalan söylüyor. Ben bu iftiraları hareket edecek hiçbir şey yapmadım.
İftira değil oğlum, matematik yalan söylemez, hesapladım.
Yalan söyler. Matematikten nefret ediyorum. Matematik yalan söyler.
Kafam basmıyor ondan ağlıyor.
Matematik yalan söyler. Sus, konuşma.
Kafası basmıyor ağlıyor.
Kes.
Sen bir de sayısalcı olacağım. Çok yazık tavsiye gibisin.
Sayısalcı falan değilim artık.
<laughs> Eskiden.
Eskidendi.
Ne aldım bakalım? Tavşan eti alma dedim özellikle. Gitmişken tavşan eti almış.
Karşıda almadım. Önceden kalma bu. Beni deli etme oğlum.
İnanayım mı?
Beni deli etme.
Tamam hadi inandım. Bir dakika bir şey diyeceğim. O yemek besleme alanında kalp vardı.
Deme. Yani.
Oğlum o çiftleştirmeye yaramasın.
Olabilir, daha da fazlalaşıyordur.
Oğlum o zaman öyle yapalım, öyle daha mantıklı. Orada kaç tane hayvan var? Bir say bakayım hemen sen.
Nerede?
Hayvanat bahçesinde.
Aslan bir, iki, üç, dört.
Sallama lan, dört tane biz getirdik zaten.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
<laughs>
Dur oğlum bu ne lan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Tamam sen sayma, tamam sayma.
yedi tane.
Tamam. Bir şey diyeyim mi?
Aslan ye- Aslan yedi tane.
Evet. A, breeder diye geçiyor.
Aslan yedi tane.
Aa, kazıklandım.
Nasıl?
Breeder on liraymış.
Sen
Oğlum bir tane hayvan almak daha mantıklı ki.
utanıyorum senden ya.
Şu an yirmi lirayı var ya böyle çekti direkt ya. İki tane.
Lan bir de iki tane bastın mı senin gelmişini geçmişini yirmi liramı geri ver şu an. Senin bana yirmi lira borcun var şu an.
Senin paran değildi ki. Senin paran değildi ki, o benimdi.
Senin bana yirmi lira borcun var şu an.
on dokuz lira var.
Niye?
Çünkü bir liramı çaldın.
Alakası yok, bir liranı çalmadım ve bunu da kanıtlayamazsın.
Ulan hem hırsız hem borçlusun diyor ya. Seni kadar şerefsizsin görmedim.
Pardon?
Yalan mı kardeşim? Gelin bakayım.
Ha, ben sana diyeyim.
Bir şey diyeceğim.
Kanıtlayamazsın o bir lirayı çalıp çalmadığımı.
<laughs> Çiftleşmiyorlar.
E niye kalp çıktı dedin?
Kalp fotoğrafı var dedim. Kalp çıktı demedim.
Ya sen nasıl bir hilecisin be adam ya.
Ben yiyebiliyorum ama.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Oğlum zürafalar ne ara acıktı?
Öyle. Acıkır bunlar. Acıkır paşam, acıkır.
Daha yeni beslemedik. Bir şey diyeceğim. O zaman filler de acıkmıştır.
Acıkır paşam.
Fillerin... Oğlum altın avucu aldık kaldı elimde ya. Çok kötü moralim bozuk şu an.
Ye.
yirmi lira yemek istemiyorum. Al bakayım. Yok ya. Oğlum filler depo mu yaptı? Yemiyor oğlum filler. Yani şu an bir zürafa bir fil. Bunlarda acıkma denen şey yok kardeşim. Neyse acıkmalarını bekleriz biz de.
Zaten adamlar keselerine koyduğu için yiyecekleri, o yüzden acıkmıyorlar. Yani o yüzden şu an biz biraz bekleyeceğiz gibi duruyor çünkü kimse acıkmıyor.
Evet aslan da acıkmıyor ya.
Öyle.
Yapacak bir şey yok. Yusuf Emir.
Heh.
Sen bana haber vermeden niye besledin?
Baba kaçar.
Kaç paran var? Kaç paran var? Kaç paran var?
Bu ne kadar alakadar eder seni? Al.
Bu kadar mı çıktı? Bu ka Kaç hayvan besledin sen?
Hadi al senin olsun. Azıcık besledik biraz ama çok değil.
E, hayvan mı alacağız yoksa yemek mi? Gel yapalım, halledelim.
Al. Al al şunu da al.
Ver. E, yeni biyom kaç lira ya? Ona biz nasıl para biriktireceğiz oğlum? Bakayım.
Onu ben o işi ben de bilmiyorum ya.
Antarktika. Antarktika'yı açalım değil mi ya bir dahakine?
İşte iki yüzmüş. Bence de Antarktika ya.
Antarktika'yı mı açalım?
Evet Antarktika.
Sen bir gel bakayım şöyle. Bak dur gel gel. Şurada dur. Param vardı. Şerefsiz. Bütün hepsini beslemiş, paraya çökmüş.
Aa, kaç!
Ya anlaşılıyor ama ya. Bütün paraya çökmüş ya. E o bir dakika.
Ne lan?
Oğlum yeni yemekler almamız lazım.
Oğlum. Bak balığı var orada. O ne lan öyle?
Gel. Gel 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 yeni yemekler alıyoruz gel. Bütün hepsini besleyeceğiz şimdi, sırada o var. Oğlum daha para varsa orman <laughs> yağmur ormanı da açalım bak sana.
Pardon.
Varsa onu da aç. O da varmış, tamam.
Para bitti ya.
Kaç param var?
yirmi altı mı? yirmi sekiz mi oğlum? Ya, okuyamıyorum la. Yazıyor, okuyamıyorum şu an.
Tam bir stack artı yirmi sekizdir o. Ben Yusuf Emir'i tanıyorsam.
Yok. Vallahi yok.
O bir stack artı yirmi sekizdir.
Yok vallahi yok. Bir stack yok bende.
Aa, yemin ettiyse tamam, güveniyorum.
İki stack var.
<laughs> Şerefsiz ya. <laughs> Bu şey tekrar doğruya söylüyor. Vallahi bir stack yok. <laughs> İki stack var.
Yok ama hiç yok vallahi. Sadece yirmi sekiz tane var.
He tamam o zaman. Ee, bir şey diyeyim bak, bunları besleyelim. Oyundaki en iyi bisikleti almaya çalışalım bu sefer. Çünkü yeni biyomları açtık, çok bir işimiz.
Oyundaki, oyundaki en iyi bisiklet bacağım. Al para.
Tamam. E sen arkadakileri almayacak mı?
Arkada ne alacağımızı bilmiyorum ki hocam.
Hepsine basacağım. Bütün biyomları açtık ya.
Ha ama şu an bütün paramı sana verdim.
Sağ tıkla bakayım herhangi birine. Belki benim paramı çeker. Çekmiyor mu?
Yok. Bende on dört tane meşe yaprağı, on beş tane çiğ tavşan eti, on bir...
Aa, muz geldi. Mu- muz geldi. Evet geliyor. Aban oğlum oradan. Hepsini aban. Alabildiklerini al. Dur ben de alayım hatta şöyle. Şu sol iki benim, sağ iki senin.
Et var ya, et alma, on bir tane etim var.
Tamam o zaman. Balık ve muz alalım sadece. Güzel bir hayvanat bahçesini açmış olduk bu şekilde. Tamam. dokuz balık. Hepsinden var. E Hüseyin sen gitme. Sen şeye bak. Bisiklet fiyatı ne kadar? En pahalısına bak ama.
En pahalısı.
He, o arkada zaten. En arkada. E, görüyorsunuz bisiklet yeri solda kalıyor senin şu an. Ben de canlar hemen gideyim. Burası ortası net. Burası ortası. Oğlum muzu, tekstürü patates olmuş.
Oğlum bir tane elmas var ama gözükmüyor. Galiba bir tier bir ve tier iki aldıktan sonra alabiliyoruz bunu. Yani yüz elli para.
Ee, öde Aa zor değil o kadar bu arada. İki tane yeni biyom açtık. Alırız.
İşte alırız. Bir, ama bir ve iki açmamız lazım. Yani elli artı yüz, yani o da yüz elli ediyor matematik.
Tamam hallederiz hallederiz. Ee, şimdi bakalım bunlar ne yiyormuş? Bunlar... Oğlum bir şey diyeceğim Hüseyin Emir. Para hiç mi yoktu sende?
Yok, hepsini sana verdim bak. Ne var ne yok her şeyi sana verdim.
Oğlum. Bunlar sadece balık yiyor Antarktika'dakiler.
Tamam, diğer taraflara gidelim. Acaba şu aslan falan şey yapıyor mu şu an?
Ha, ona bak bakayım sen gitmişken. Ee, buradaki fok balıkları aç değil. Şu an gittim, fok balığı aç değil. Tamam. Ee, ne var? Sağda okarina mı bunlar? Bunlar büyük balıklar. Ve eriyor buranın buzları. Aç mısınız bakayım siz? Açsınız. Tamam.
Yok, bunlar aç değil ya.
Onlar da bir şey diyeyim mi? O kadar yavaş acıkıyorlar ki. Adam karşı görse acı yemiş, yedirmiş zaten. Ama daha yeni yedirdik, o da var şimdi. Ona şaşırmıyorum o yüzden, bir dakika. Onu daha yeni yedirdik zaten. Ben bu düşen paraları toplamaya çalışıyorum.
Ya burası iyi, burası yakında olur bence. O yüzden biraz ben burada bekleyeyim, bekleyeceğim ya bunların acıkmasını.
Tamam ben şeylerin hepsini besliyorum. Ee, Antarktika'dakilerin. Oradan tropik ormana geçeceğim. yüz elli para çıkar bence. Şu an altmış paramız var.
Bilmiyorum ki, inşallah çıkar.
Bakayım. Aa, sudakileri beslemeyeceğim. Penguenleri besleyeceğim ya. Gel bakayım. Penguen! Ay ne yaptı? Tipe bak. Ver şunu. Çok küçükler lan, çok tatlı. Ellere bak. Açıyor. <laughs> Ver bakayım. Sen de mi acıktın? Ama sen yedin. Sen yedin, sana yok. Yene vermiyoruz. Sınırlı. <laughs> Yetmiyor. Para yetmiyor.
Bisiklet alacağım. <laughs> Bisiklet için para biriktiriyorum. Çekil bakayım. Abi bir dakika. Ne? Ha tims. Timsahlar et diyormuş. Ee, yağmur ormanındayım şu an.
Timsahları et yemiyor. E, timsahları yok mu sende et?
Bende üç tanecik var.
Tamam geliyorum ben.
Aa bu bu kapra ne yiyor ya? Sen ne yiyorsun oğlum? Sen bunu mu yiyorsun? Yo. Yo. Karpuz. He sen karpuz yiyorsun. Kapibara, ben çukap, çupakabra diyorum ben bunlara ya. Ver bakayım.
Makabra.
O şey değil miydi Meksika efsanesi?
Bilmiyorum ki hangisi timsah.
Vallahi ben de bilmiyorum, şu an geziyorum. Oğlum pap oha papağan ağacı tepesinde ya.
Git bul.
Ee, aa beslemişsin bir timsah.
Oğlum adam suyunu oraya bırakıyor parayı ya. Bari direkt envanterime gelsin yani, bunu hiç mi düşünemediniz be adamlar ya.
Yusuf Emir.
Ha.
Bir bug buldum ama ağlayacağımız bir bug.
Ne buldun?
Timsahların orada mısın? Bekle.
Ne oluyor lan?
Vallahi moralim bozuldu. Neredesin? Gel yanıma. Gel gel. Çak, bu timsah aç değil değil mi?
Hı.
Şimdi acıktı.
Aa.
Ama yedi param gitti.
Lan oğlum kârı yok ki o zaman.
Zarara soktum pardon. Aa bir dakika, bunlara hasar verebilirsek ama bir şekilde dolaylı yoldan.
Oğlum benim paramdan gitmiş. Bir param kaldı ya.
<laughs> Maymun maymun muz muz maymun. Uhu, maymun.
Maymun yemek, muz istemek, meyve sen vermek ona.
Her zaman her zaman. Hop hop, teşekkür ederim maymun bey. Böyle tepeye tırmanan varsa o da iki defa beslemeye çalışma. <laughs> Boşa gidiyormuş. <laughs> Bir muzun boşa git.
Bir saniye. Şimdi ben vursam bende para yok.
Ee,
Benden yedi lirayı çekecek, bende bir lira yani eksi bir.
bir vur bakayım. Bir vur bakayım.
Artı beş alacağım ama bak şimdi iyi izle.
Bir vur. Benden gitti.
Ya.
<laughs> Ulan dolaylı yoldan bana soktu gene ya.
Oğlum dolandırma ya, bir, ya, bir, bir paran gitti.
Ya. Nasıl senin bir paran varsa da altı para gitti.
Ha.
Ulan gene zararsın, gene zararsın.
Altı gitti, altı gitti ama bana beş geldi. Sonuç olarak senin bir paran gitmiş oluyor.
Ama her türlü eksi iki zarardayız. Kaç para ver, ver bakayım.
Tamam da al, al, be, al beş.
Ee, Yusuf Emir yüz elli yapamadık ama elli liralık bisiklet alabiliyoruz.
Canımız sağ olsun be.
Hadi gidelim. Sen gelmeden şey yap. Şu e, zürafaların olduğu yere bir baksana. Onlar artık acıkmıştır gibi geliyor bana.
Bzzzt, bakalım.
Hocam bir gidip bakıver. Ben de hemen canlar bisiklet almaya gideyim.
Kaç paramız var tam?
Ee, altmış dört doksan beş.
Acıkmamış hala bunlar.
Oğlum onlar da nasıl depoluyor ya?
Değil mi ya? Ben acıktım şu an ya. Videonun başına aç değilim, ben acıktım be kardeşim ya.
Sorma ya. Geldim bu arada ben hemen bisikletçinin oraya neredeyse. Aynen. Bisiklet dükkanı. Ee, bu ne? Tier üç yüz. Aa çok azıcık paramız eksikmiş oğlum. Yüzlüğü alsaydık keşke.
Şö- tamam şöyle yap. Balık al oradan. Balık bırak adamlara.
Ne?
Balık al. Balık ver Antarktika.
Hepsini doyurdum. Hepsini doyurdum.
Balık verdin mi?
Evet.
Ha.
Neyse. Oha! Oğlum tier iki bile çok hızlı.
Nasıl ha? Ver bakayım.
Gel sen de bir yarış yapalım gel. Gel bakayım. Işından.
Geldim bile oğlum.
üç deyince yarışalım, tamam mı?
Nerede ama gideceğiz ama?
Dümdüz yardır ya. bir, iki, üç, bas.
Tamam.
Oğlum!
O ne lan?
<laughs> Oğlum çok hızlı bu.
Oha! O ne oğlum?
Ben evime geldim geri oğlum şimdiden. Oo! Bir şey diyeyim mi? Güzel bisikletmiş.
Oha!
Çekil ezik.
Gel buraya!
Vermem. Bu benim. Yapacak bir şey de kalmaz zaten, ben kaçayım.
Bırak!
Uhu.